Kalk hadi İbn Mülcem, kalk hadi. Neyi bekliyorsun? Kalksana.
Hayır! Hayır!
Sizlere vasiyet ediyorum ki Allah'tan korkunuz. Dünyayı asla istemeyiniz. Her ne kadar dünya sizin peşinizden bile gelse. Ulaşamadıklarınız için de hiçbir zaman üzülmeyiniz. Hakkı söyleyiniz. Ahiret sevabı için işler yapınız. Zalimlere karşı düşman, mazlumlarınsa yardımcısı olunuz. Sizler evlatlarım, yakınlarım ve bu sözlerimin ulaştığı herkese Allah'tan korkmayı, düzenli çalışmayı, küskünleri barıştırmayı vasiyet ediyorum. Zira ben, ceddiniz Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin şöyle buyurduğunu duydum. Küskün olan insanları barıştırmak, namazdan ve bir yıl oruçtan daha hayırlıdır. Allah için, Allah için yetimlerle ilgilenin. Onları bazen aç, bazen de tok bırakmayınız. Ve yalan sözlerle haklarını zayi etmeyiniz. Allah için, Allah için komşularla ilişkilerinizi iyi tutun ki bu Allah Resulü'nün bir emridir. Sürekli komşularla ilgili tavsiyelerde bulunurdu. Öyle ki onlarla ilgili miras tayin edeceğini düşünmüştük. Allah için, Allah için Kur'an ile ilgili sakın ola ki kimse sizin önünüze geçmesin. Onun hükmüyle hükmediniz. Allah için, Allah için namazı tavsiye ediyorum ki o sizin dininizin temelidir. Allah için, Allah için Allah'ın evi Kabe'yi de yaşadığınız süre boyunca asla ve asla boş bırakmayınız. Eğer onun saygınlığını korumazsanız, Allah'ın gazabına nail olursunuz. Allah için, Allah için cihat konusuna gelince, mallarınızla, canlarınızla ve dilinizle cihad edin.
Birbirinizi dolaşmanızı, görüp gözetmenizi, birbirinizin ihtiyacını gidermenizi, birbirinizden yüz çevirmemenizi, birbirinizden ayrılmamanızı vasiyet ediyorum. İyiliği buyurmayı, kötülükten nehyetmeyi bırakmayın. Sonra kötüleriniz başınıza geçer, sonra da dua edersiniz ve icabet edilmez size. Ey Abdülmuttalip oğulları! Emirül Müminin katledildi deyip, Müslümanların kanlarına girmenizi, öç almaya kalkmanızı istemem. Sakının bundan. Benim için yalnız beni öldüreni öldürün. Bekleyin hele. Ben eğer onun darbesinden dolayı ölürsem, onun vurduğu tek bir darbeye karşı siz de ona bir darbe vurun. Elini ayağını şurasını burasını keserek eziyete kalkışmayın. Çünkü ben Allah'ın salatı ona ve soyuna olsun Resulullah'tan duydum ki şöyle buyurmaktaydı. Sakının eziyetten, işkenceden. Öldüreceğiniz bir kuduz köpek dahi olsa.